Buyurun sizler. Yazalım Beyşehir. Vatan sağ olsun diye. Bayraklarımız dalgalansın gökyüzünde.
Beyşehir, Beyşehir, muhteşemsin Beyşehir. Maşallah, barekallah. Biz, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz Beyşehir'le gurur duyuyoruz. Biz değerli yol arkadaşlarımızla, ak gençlerimizle, ak kadınlarımızla gurur duyuyoruz. Çok değerli, çok değerli Beyşehir'in güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, bugün Beyşehir'de tarihi bir an yaşıyoruz. Şu muhteşem coşkuya bak, şu muhteşem sevgiye bak. Size memleket sevdalısı, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim. Hazır mısınız? Beyşehir'de yeni bir destan yazacak mıyız? Milletin adamını, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'ı rekor oyla seçecek miyiz Beyşehir?
Sevgili Beyşehirliler, bakın biz sizlerin desteğiyle bugüne kadar on beş tane seçime girdik. Her seferinde de, her seferinde de bize daha çok destek oldunuz. Allah sizden razı olsun. Şimdi on altıncı seçimimize giriyoruz. on altıncı seçimimize giriyoruz. Bak bak, Beyşehir, Beyşehirli Arif yedi benzemez birleşti birbiriyle, yedi metre yürünmez hiçbiriyle. Yedi, yedi düvele karşı doğrudan doğru reisle, reisle başlasın Türkiye yüzyılı. Beyşehir, Doğan Bey bizimle, biz de Doğan Bey'leyiz değerli kardeşlerim. İşte Konya'da, Beyşehir'de sizin evlatlarınız Mustafa Akış, Mustafa Akış bizim geçen dönemki milletvekilimiz. Benim başımın etini yedi. Dedi ki, dedi ki bu Gembos yolu ne zaman olacak? Oldu mu? Derebucak Gembos yolu Taşağıl'a indi mi? Şimdi artık Antalya Beyşehir arası bir saatin altına düştü mü? Hayırlı olsun. İsterseniz güneye gidin Antalya'ya, isterseniz kuzeye gidin Konya'ya. Her ikisi de, her ikisi de bir saat. Bir saatte hem yukarıda hem aşağıda hem de Beyşehir'de. Beyşehir, Beyşehir sıradan bir yer değil. Beyşehir kervanların geçtiği yer. Beyşehir bolluğun, bereketin coştuğu yer. Beyşehir dünya silah sanayinin bir numara şehri, bir numarası. Amerika'ya, başka ülkelere ihracat yapan sanatıyla, becerisiyle, kabiliyetiyle sadece Türkiye'nin değil, Dünyada ses getiren çok önemli bir ilçemiz. Dolayısıyla Beyşehir'e hizmet etmekte bizim boynumuzun borcu dedik. Yolları böldük, hayatları birleştirdik, yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Ama Beyşehir'e bir söz verdik. Dedi ki yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz. Türkiye'yi, Türkiye'yi, Türkiye'yi bölmek isteyen, böldürtmek isteyenlere cevabınızı pazar günü verecek misiniz? İttifakını sandığa gömecek misiniz? Allah sizden razı olsun. Birileri diyor ki sana söz, söz uçar, eser kalır. Recep Tayyip Erdoğan sözle değil, özde, eserleriyle milletin gönlüne taht kurmuş bir liderdir. Onun arkadaşları olarak bizler de gece gündüz demeden sizin daha konforlu, daha rahat yaşamanız için, terörden arınmış bir ülke için gece demeden, gündüz demeden çalıştık. Elhamdülillah bugünlere geldik. Çekemiyorlar, çekemiyorlar. Türkiye'nin hızlı tren yapmasını çekemiyorlar. Türkiye'nin uçak yapmasını çekemiyorlar. Türkiye'nin tank yapmasını çekemiyorlar. Türkiye'nin en büyük savaş gemilerinden birini yapmasını istemiyorlar. Türkiye'nin otomobil yapmasını istemiyorlar. Onun için Beyşehirliler tekrar Türkiye'yi eski karanlık günlere döndürmek için işbirliğine giriyorlar. Ama ama Beyşehirli buna fırsat verir mi? Verir mi? Vermez. Vermez. Çünkü can güvenliği, insan hayatı kutsaldır. İnsanımızı yaşatın. Ne diyor Osmanlı? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu anlayışla çalışıyoruz. Bu anlayışla dağ gibi sorunları, dağ gibi hizmetlere dönüştürerek bugünlere geldik. İnşallah yeni yüzyılda pazar günü, anneler gününde, elleri öpülesi anneler gününde annelerimizden, annelerimizden Recep Tayyip Erdoğan'a güçlü bir destek vermeye hazır mısınız?
Al bayraklar dalgalansın gökyüzünde.